arkadaşlar hepinize merhaba bugün sizlere bilgisayar nasıl paralistansı indirebileceğinizi anlatacağım veya bilgisayara telefondaki oyunları nasıl indirebileceğinizi söyleyeceğim mesela şimdi giriyorsunuz bilgisayarda net tarayıcınız varsa işte BlueStacks yazıyorsunuz işte ya da bir yani emülatör indiriyorsunuz Emülatörden istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Mesela blue Böyle Öyle yani hemen blue indirdim bilgisayarıma. Oynadım. Şimdi bu videonun size yardımcı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden mesela buraya blue sticks yazıyoruz. Evet arkadaşlar. Işte. Aynı arkadaşlar. Mesela BlueStacks şirket. Kuruluş tarihi 2009 BlueStacks ABD merkezli yazılım şirketi 2009 yılında Rosen Sharma tarafından kurulmuştur. BlueStacks, Stix ve diğer bazı bulut tabanlı platformlar ve yazılımlar çıkartmaktadır. Doğru söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bak ne diyor. Telefondaki oyunları oynayabiliyorsunuz bilgisayarda. Bak State of Survival oynadım diyor. İstersen telefonda bakayım. State of Survival. State of Survival. Evet arkadaşlar bak. Bu oyunu bilgisayarda oynamış mesela. Böyle mesela FIFA'yı seviyorsanız bilgisayarda oynayabiliyorsunuz. PUBG Mobile oynayabilirsiniz. Yani bütün şeydekileri oynayabilirsiniz. Plus tek indireceksiniz. sadece o kadar kadar. Evet arkadaşlar. videomuz bu kadardı. Abone ol, Abone olun. Size emek harcıyorum. Birazcık burnum tıkalı o yüzden sesim kötü geliyor olabilir. İyi günler dilerim. Bay bay.